Özgür Özel'in hakikaten Y P G'nin sözcülüğüne, S D G'nin sözcülüğüne soyunacağını hiç, hiç, hiç aklımdan geçirmemiştim. Ben şoke oldum.
H T Ş'ye kravat giydirmekle, rejimin başına getirmekle bu uğurda ölüp de cennete gideceğini düşünen, hepimizi düşman bilen, demokrasiyi düşman bilen, sandıktan nefret eden, demokrasiyi Allah'a şirk koşmak olarak gören bir takım zihniyetteki kişilerin hareket alanı bulacakları bir düzen düzen değildir.
Ne diyor biliyor musun? Esad gitsin ama yerine Batı'nın uygun gördüğü bir yapı gelsin. Batı dediğimiz İsrail, Batı dediğimiz Amerika, Batı dediğimiz İngiltere, Batı dediğimiz Fransa. Esad gitsin ama P K K masada kalsın diyor aslında Özgür Özel. Esad gitsin ama Suriye halkı kendi kaderini tayin etmesin diyor Özgür Özel. Özgür Özel bugüne kadar şu dili, zehirli dilini, dilindeki zehri daha doğrusu Akın Gürlek'e akıttı, Recep Tayyip Erdoğan'a akıttı, Murat Kurum'a akıttı. Zaman zaman Ad- Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'a yaptı. Yani savcılarımıza, hakimlerimize yaptı bunu. Defalarca. Zehirli dilini onların üzerine uzattı. Dil uzattı, dil. Cumhurbaşkanı da lan dedi. İşte Akın Gürlek'e lan oğlum dedi. Akın! Böyle, böyle yani.
Akın!
Evde çocuğuna seslenir gibi seslendi. Ve açıkçası terbiye sınırlarını da aşarak bunu yaptı. Gazetecileri hedef aldı. Ya Türkiye içinde tüm bunları aylardır konuşuyoruz da yani Özgür Özel'in hakikaten Y P G'nin sözcülüğüne, S D G'nin sözcülüğüne soyunacağını hiç, hiç, hiç aklımdan geçirmemiştim. Ben şoke oldum. O dünkü konuşması, bir önceki konuşması, ya Kürtlerin üzerine Türkiye tarafından, iktidar tarafından bomba bırakıldığını söylemesi, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir soykırım yaptığını ima etmesi, ne yalan söyleyeyim ben şok etti. Ve dün hani dedim ki bir anda bu canlı yayın refleksidir vesaire ama değilmiş abi. Değilmiş. Bugün Türkiye siyasetinde yaşanan tablo tek bir kareyle, tek bir kareyle karşımıza çıkıyor abi. Yani bana deseniz ki Türkiye siyasetindeki tabloyu bana anlat, hiç düşünmem. C H P logosunun önünde, mikrofonun başında P K K'nın siyasi uzantısı olarak bilinen DEM Parti'nin eş genel başkanı Tuncer Bakırhan'ın o konuşması, o ağzından çıkan o konuşmayı size sunarım.
yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan yapmış olduğu çağrı da tam da bölgede yüz yıldır oynanan Bu kısır döngüyü ortadan kaldırmaya dönüktü.
Burası Kandil değil ha. Burası bu Tuncer Bakırhan'ın konuştuğu alan C H P'nin kürsüsü. Özgür Özel'in, Murat Emir'in zaman zaman açıklamalar yaptığı C H P'nin logosunun bulunduğu bir alan bu. Ve Tuncer Bakırhan bu sözleri söylerken yalnız değildi. Bu sözler edilirken Özgür, Özgür Özel orada yanı başındaydı. Tuncer Bakırhan Sayın Öcalan dediğinde C H P çatısı altında, Atatürk'ün kurduğu partinin çatısı altında bir teröriste, bir bebek katiline Sayın Öcalan dediğinde Özgür Özel oracıkta sessizce dinliyordu. Ne bir itiraz, ne bir mimik, ne bir bu ifadeyi kabul etmiyoruz kardeşim, ne biçim konuşuyorsun demez. Demedi. Öylece sessiz kaldı ve susmayı tercih etti. Ama ne gariptir ki, ama ne gariptir ki arkadaşlar, konuşma sırası Özgür Özel'e gelince dili birdenbire çözüldü. Ben ne beklerdim biliyor musunuz Özgür Bey'den? Tuncer Bakırhan'ın C H P çatısı altında ettiği Sayın Öcalan ifadesine karşı Tuncer Bey, siz bizim misafirimizsiniz. Burada kabalık etmek istemem. Ama sizin sayın dediğiniz bir bebek katilidir. Bizim nazarımızda sayın değil, teröristtir demesini beklerdim. Yani demedi. Ama dili çözüldü. Dili çözüldü ama. Sayın Öcalan ifadesine tek kelime etmeyen Özgür Özel bu kez P K K'nın Suriye kolu olan S D G'ye sahip çıkmayı tercih etti arkadaşlar. Yani P K K'nın uzantısı olan bir başka terör örgütünün yapısına sahip çıktı. Bakın çok net konuşalım. P K K P K K'dır. Adına ister Y P G deyin, ister S D G deyin, ister başka bir kısaltma bulunun, bunun değişen bir tarafı yok. P K K P K K'dır. Türkiye'nin şehit verdiği askerinin, polisinin, öğretmenlerinin, sivilinin katledildiği bir, katledildiği bir terör örgütünün farklı ambalajlanmış halinden söz ediyoruz kardeşler. Farklı ambalajların içerisinde hepsi katliam yapmış. Ama Özgür Özel için mesele bu değil.
Özgür Özel'in derdi başka. Asıl ilginç olan şu. Aynı Özgür Özel Suriye'de Esed rejimini deviren, yıllardır işkencehanelerde çürüyen, insanları kurtaran milyonlarca Suriyelinin ülkesine dönmesinin önünü açan Ahmet El Şara'ya dönüp diyor ki kravatlı terörist. Bakın bunu Demliler de söylüyor. Bunu Demliler kaç zamandır dillerinden düşürmüyorlar. E peki o zaman benim aklıma şu geliyor. Demlilerin çok sık kullandığı bu ifadenin Özgür Özel'in ağzından çıkması bir tesadüf mü? Bence değil. Bence bu bir tesadüf değil. Bana göre bu bilinçli bir tercih olarak kullanılıyor. Şimdi P K K'nın uzantısı S D G, Y P G vesaire geçmişte biliyorsun Kemal Kılıçdaroğlu da, hatta bazı C H P'liler de Y P G'nin bir terör örgütü olmadığını söylemişti. Ne demişti Kemal Kılıçdaroğlu? Hayır efendim, bunlar terörist değil, bunlar bize mi saldıracaklar demişti.
Y P G'yi terör örgütü olarak görmeyiz. Kendi bulunduğu yerde kendisini, halkını savunan bir örgüt olarak görürüz.
Türkiye ne beka sorunu olacak?
E, Y P G nasıl desteklediğini biliyoruz. Dolayısıyla
Yani onlar bize mi saldıracaklar?
Şimdi Özgür Özel P K K'nın uzantısına ses etmiyor. C H P'nin logosunun altında, C H P Genel Merkezi'nde Atatürk'ün kurduğu partinin çatısı altında bir Demli'nin Sayın Öcalan demesine bir şey demiyor.
yirmi yedi Şubat'ta Sayın Öcalan yapmış olduğu çağrı da tam da bölgede yüz yıldır oynanan.
Ama, ama Esad'ı deviren İran'ın, İran Rusya destekli bir diktatörlüğü yıkan bir isme gelince ağzından terörist lafı düşmüyor. Ahmet El Şara'nın kendi ülkesinin insanlarına yaptığı bir kere büyük bir devrimdir. Katledilen insanlarını kurtardı Ahmet El Şara. Mücadele etti. Ve düne kadar Amerika'nın terör listesinde yer alan bir isimdi. Örgütünün adı da H T Ş'ydi. Geldi, kendi ülkesinde devrim yaptı. Ve Özgür Özel bunu ağzından düşürmüyor. Terörist diyor. Amerika terör listesinden çıkarmış adamı, Özgür Özel ve Demliler, P K K'lılar adamı hala terörist diyor. Allah kabul etmez. Kravatlı terörist diyor Demliler. Bebek katili diyor Ahmet El Şara için. Yahu sizin bebek katili dediğiniz adam her gün sabahtan akşama kadar biat ettiğiniz Abdullah Öcalan'dan başkası değil.
Bunu Özgür Özel bilmiyor mu? O zaman çocuktu, evet. O zaman küçücüktü. Ama okuma yazması da var ya. Efendim ne diyor Ahmet El Şara? Terörist. Peki neden bunu söylüyor? Çünkü burada arkadaşlar ideolojik bir körlük söz konusu. Çünkü burada bir çifte standart var. Çünkü burada Batı merkezli bir bakış açısı var Özgür Özel'de. Özgür, Özgür Özel'in asıl rahatsızlığı ne biliyor musunuz? Suriye'de denklemin değişmesi, Esad'ın gitmesi, P K K Y P G'nin alan kaybetmesi. Bakın Özgür Özel ne diyor? H T Ş'yi kravat taktırıp, H T Ş'yi kravat taktırıp rejimin başına geçirmek gerçek anlamda bir rejim değildir diyor.
Öncelikle Suriye'deki gelişmeler ve şu anda Suriye'de yaşanan insanlık dramını dikkatle ve endişeyle takip ediyoruz. H T Ş'ye kravat giydirmekle, rejimin başına getirmekle dünyanın dört bir tarafından ölmeyi göze almış, daha doğrusu bu uğurda ölüp de cennete gideceğini düşünen, hepimizi düşman bilen, demokrasiyi düşman bilen, tabu yani e, sandıktan nefret eden, demokrasiyi Allah'a şirk koşmak olarak gören bir takım zihniyetteki kişilerin hareket alanı bulacakları bir rejim, bir düzen düzen değildir.
Tabii adam endişeli. Ya mesela Özgür Özel e, yedi Aralık'ta bir açıklama yaptı. Gidin Esad'la görüşün. Esad tüydü. Mesela Özgür Özel bu açıklamasıyla ne demek istiyor? Ahmet El Şara ile değil de Mazlum Abdi ile mi görüşün diyor? Ya da Suriye'nin yeni devlet başkanının Ahmet El Şara değil de Mazlum Abdi'nin Abdi'nin olmasını mı istiyor Özgür Özel? Birileri onun kulağına böyle bir şey mi fısıldadı? Böyle dedi diye mi dedi acaba? Yani ne diyor aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Ne diyor biliyor musunuz? Esad gitsin ama yerine Batı'nın uygun gördüğü bir yapı gelsin. Batı dediğimiz İsrail, Batı dediğimiz Amerika, Batı dediğimiz İngiltere, Batı dediğimiz Fransa. Ne istiyorlar? Bugüne kadar terör örgütü Y P G, S D G bilmem zıkkımın dibine para akıtmadılar mı arkadaşlar? Esad gitsin ama P K K masada kalsın diyor aslında Özgür Özel. Esad gitsin ama Suriye halkı kendi kaderini tayin etmesin diyor Özgür Özel.
Bir de üstüne diyor ki Suriye'de Kürtler bombalanıyor. Bakın bu cümlede, bu cümle de tanıdık arkadaşlar. Bu cümle de tanıdık. Bu cümleyi kimlerden duyduk bugüne kadar? Kimden duyduk? Hala duymuyor muyuz ya? Mesela Murat Karayılan söylüyor. Duran Kalkan söylüyor. Bese Hozat söylüyor. Diğer teröristler. Bunların hepsi söylüyor. Demler söylüyor. Çünkü oradan talimat geliyor. E Mazlum Abdi de söylüyor. E bir de Özgür Özel söylüyor. Ya bir de Özgür Özel söylüyor. Bugüne kadar bunlar hep P K K'lılardan, P K K sevdalılarından duymuştuk. Ama maalesef bu ifadeyi Kürtler katlediliyor, Kürtler bombalanıyor, soykırım var ifadesini, ya o manaya gelecek ifadesini Özgür Özel'den de duyduk. P K K propagandasından duyduk biz bunu. P K K propagandasından, Batı medyasından, Türkiye karşıtı raporlardan yazıldı bu. Peki aynı Özgür Özel Esad döneminde bombalanan Kürtleri, kimyasal silahla öldürülen Arapları, hapishanelerde işkence gören muhalifleri, toplu mezarları, yıkılan şehirleri neden hiç konuşmadı? Ya da Özgür Özel'in olduğu partide neden hiç kimse bu konuyu gündeme getirmedi acaba? Toplu mezarlar niye konuşmadı? Orada soykırım yok muydu? Vardı. Niye konuşmadılar biliyor musunuz? Çünkü mesele insan hakları değildi. Mesele demokrasi değildi. Mesele özgürlük hiç değildi. Mesele bugünkü mesele, dünkü mesele, yani C H P'nin asıl meselesi siyasi pozisyon almaktı arkadaşlar. Bugün gelinen noktada C H P'nin düştüğü yer şudur. P K K'ya mesafe o koyamayan Öcalan'a sayın denmesine sessiz kalan ama Esad'ı devirenlere terörist diyen bir çizgi. Bu çizgi ne muhalefettir ne de demokratlıktır. Bunu herkes biliyor da ama Özgür Özel oraya sarılmış. Bu Türkiye ile problemi olanların diliyle konuşmaktır. Kimin Türkiye ile problemi var? P K K terör örgütü. İsrail'in Türkiye ile problemi var. Bu onların diliyle konuşmaktır. Bakın çok net söylüyorum. Bir siyasi lider P K K'ya bu kadar toleranslı, Türkiye'nin güvenlik tezlerine bu kadar mesafeli ama Batı merkezli ezberlere bu kadar sadıksa orada artık şu soruyu sormak lazım.
Sen kimin muhalefetisin? Özgür Özel. Sen hangi ülkenin muhalefetisin? Kime hizmet ediyorsun? Türkiye'nin mi? Yoksa Türkiye'yi sürekli şikayet edenlerin mi? Yoksa Türkiye'yi bölüp parçalamak isteyenlerin mi? Yoksa Türkiye'ye karşı kirli emellerini gerçekleştirmek isteyenlerin muhalefeti misin? Sözcüsü müsün? Kim? Buna bir cevap verilmesi lazım. Özgür Özel'in derdi Erdoğan değil arkadaşlar. Özgür Özel'in derdi Türkiye'nin bağımsız hareket etmesi. Türkiye güçlendikçe Özgür Özel ve onun gibi düşünenler rahatsız oluyor. O yüzden bugünkü kravatlı terörist dediği isimler dün özgürlük savaşçısı diye pazarlanan P K K türevleriyle çatışıyor ya. İşte asıl rahatsızlık orada. Yani Ahmet El Şara kravatı takınca kravatlı terörist oluyor ama P K K ve türevleriyle yaptığı mücadele Türkiye elhamdülillah ben onlara razıyım şahsen. Elhamdülillah. Ama bu Sayın Özgür Özel başta olmak üzere onun gibi düşünen herkesi rahatsız ediyor. Öyle değil mi? Şimdi ve son sözüm şu. Bu millet her şeyi görüyor. Kimi, kim nerede duruyor, kim kime sessiz kalıyor, kim kime ses yükseltiyor, hepsini biliyor. Sayın Öcalan'a susanların, Türkiye'nin düşmanlarıyla aynı dili konuşanların yarın bu millete anlatacak hiçbir hikayesi o kalmaz. Bakın burada bir açıklama yapma gereği duyuyorum. Sayın Öcalan diyorsam dünkü Tuncer Bakırhan'ın konuşmasını tırnak içinde veriyorum. Yanlış anlaşılma olmaz.
Sayın Öcalan yapmış olduğu çağrı.
Tuncer Bakırhan veya diğer demlilerin veya Apocu olanların Sayın Öcalan dediği ortamda susanların, Türkiye'nin düşmanlarıyla aynı dili konuşanların yarın bu millete anlatacak hiçbir hikayesi kalmaz, kalmayacaktır. Çünkü bu topraklarda teröre mesafe siyasetin değil, haysiyetin ölçüsüdür kardeşim. Eğer senin haysiyetin varsa, eğer ülkene karşı zerre bir sevgi pıtırcın kalmışsa, sen buna mesafe koymak zorundasın. Kusura bakma. Ama ama olmuyor. Ne diyorsak olmuyor kardeşler.